Akşener savaş ilan etti. İmamoğlu'ndan da cevap gecikmedi. İstanbul restleşmesine bir bakalım. İYİ Parti lideri Akşener, CHP'nin partisinin iç işlerine karıştığını söyledi. Bakın İYİ Parti bir sürü istifa oldu. Sayın Akşener bunları CHP'nin yaptığını söyledi. Savaş ilanı ise kabulümdür, varım dedi. Yani ben bu savaşa varım dedi. Hedefinde İmamoğlu ve Yavaş da vardı. İmamoğlu'ndan cevap gecikmedi. Dostlarımız oyuna geliyor, haddini aşan cümleler kurabiliyorlar dedi. Aslında Mansur Yavaş'ın bir şey dediği yok, İmamoğlu'nun da bir şey dediği yok ama Meral Hanım bu ara biraz sinirli. Akşener buradan ilan ediyorum. Benim fikrim, benim talimatım. Tek başına giriyoruz. Her yerde tek başına. Ankara'da, İstanbul'da tek başına giriyoruz. Her ilçeye tek başına giriyoruz. Bu işin sonunda ben başaracağımıza inanıyorum. Bunun sonucunda da bu başarı hepimizindir. Başarısızlık olduğu takdirde de benimdir dedi. İBB'nin başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu da şimdi de yeni bir oyunla karşı karşıyayız. Omuz omuza mücadele ettiğimiz, aynı masayı paylaştığımız, birlikte iş ürettiğimiz, beraber düşündüğümüz, konuştuğumuz, aynı kaseden çorba içtiğimiz dostlarımızı bize karşı kışkırtıyorlar. Bir kısım dostlar oyuna geliyorlar dedi değerli izleyiciler. Artık takdir kamuoyunun.